Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arkadaşlarım, kaldığımız yerden muafiyet sorularını çözelim inşallah. Ayrıca anlamadığınız yerler varsa lütfen bizlere bildirin. Biz de cevap vermeye çalışalım. Zaten çoğuna cevap vermeye çalışıyoruz. otuz dördüncü soruda kalmışız. Şu klavyeyi kapatıp. Heh. otuz dört. İhtar seç el cevap el münasibe. Uygun cevabı seç. Niçin? Li için veya ona, li hâze sual, bu soruya. Eyne teskunin? Arkadaşım nerede e, kalıyorsun veya nerede oturuyorsun, meskunsun diye soruyor. Bir hanımefendiye soruyor. E, cevapta bu önemli mi? Arkadaşım hiç de önemli değil. Teskunine sen diyor. Nahnu burada entum demediği için ya da eyne teskunune demediği için, siz nerede oturuyorsunuz diye sormadığı için nahnu olmaz. Ente olmaz. Arkadaşım bana soru sorulmuş. Sen nerede oturuyor, oturuyorsun? Ben de diyeceğim ki ene eskunu, ben oturuyorum diye. Enti yanlış. Ha, iki tane ene kaldı. Ene doğru, ene doğru. Eskunu doğru. Eskunu böyle saçma bir şey yok. Eskinu vardır belki. Eskinu olur. Siz oturun, emir fiil olur. Bu olmaz. Ene eskunu, ben oturuyorum. Sakinim, meskunum. Fi medineti İstanbul. Ee, İstanbul. Biz İstanbul'u da ile yazarız. Bir de uzatma koymazdık ama bir sürü yazım var. Hani şimdi aslında Arapça bir kelime olmadığı için normal karşılıyoruz. D şıkkını işaretledik. otuz beşinci soruya geçmeye çalışıyoruz. İhtaril mubdele minhu el münasibe lil cümleti taliye. Gelen cümle için uygun mübdel minhi seç. Arkadaşlarım, bedel konusunu biliyorsunuzdur. Dört tane bedel çeşidi vardı arkadaşlarım. Bir. Mutabık. İki. Baz. Üç. İştimal, bedeli iştimal. Dört. Mübayin. Mübayin. Mutabı bedel kul min kul diye de biliyorsunuz. Birbirinin yerine kullanılan arkadaşlar. Mesela ben size desem ki örnek Türkçe veriyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tamam, Erdoğan. Şimdi ben Cumhurbaşkanı'nı silsem, Erdoğan kalsa tek başına Erdoğan'la siz bizim Cumhurbaşkanı'nı kastettiğimizi anlar mısınız? Tabii ki anlarsınız. Peki ben sadece Cumhurbaşkanı desem siz Cumhurbaşkanı sözüyle Erdoğan kelimesini de anlar mısınız? E, evet anlarsınız. O zaman biz diyoruz ki bedel kul min kul. Birini sildiğimizde diğeri kalıyorsa mutabık, yani kul min kul bedel oluyor. Buna biz mutabık diyoruz. Mutabık tamamen birbirinin yerine kullanılan. Baz sadece bir parçasını kastediyor. Mesela ne diyorum? Raytul beyte, evi gördüm. Babehu. Güzel bir örnek bence. Raytu Diyorum ki gördüm. El beyte evi gördüm. Ama nasıl bir, bir ev? Babehu. Onun kapısını. Bakın ben evi ve babehu diyorum. Babehu evin bir kısmıdır, bir parçasıdır. Onu kastettiğim için bedel bazı, yani bazı, bazı, bazısını kastettim. Hepsini değil. Bedel iştimal arkadaşlarım, bedel iştimal. O da özelliğinden. Yani mesela ne diyorum? Ahbabtu sevdim. Ahbabtu sevdim. Neyi sevdim? At-tıfle çocuğu sevdim. Ama diyorum ki ben çocuğu değil. Sadece edebini sevdim. Edebehu özellik. Edebehu. Edebini sevdim. Yani bu ahlaki bir özelliktir. Fiziksel bir özelliğini sevdiğini söylemedim. Önce diyorum çocuğu sevdim. Bütünüyle oldu. Sonra dedim ki ya onun sadece özelliği var. Bir tane özelliği edep. Edebehu. Onu sevdim. Bakın arkadaşlarım biz buna mubdel minhu diyoruz. Ee, orada yazdığı gibi mubdel el mubdel minhu. Buna da bedelin bizzat kendisi diyoruz. Yukarıdakiler de öyle arkadaşlarım. İlk gelen biz ilk gelene mubdel minhu, ikincisi onun bedeli, onun yerine gelendir. Tamam. İştimalde söyledik. Mübayin de arkadaşlarım burada şaşırdınız, tamam mı? Araplar diyor ki biz şaşırdık. Geriye dönüp cümleyi kuracağımıza biz doğrusunu söyleriz, bitiririz bu işi. Bu kadar. Mesela diyorum ki yedim, ekeltu, yedim, ekeltu. Diyeceğim ki ben et yedim ama ağzımdan yanlışlıkla hubz çıktı. Ekeltu hubzen. Hubzen. Sonra diyorum lahmen. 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 Ekeltu hubzen ekmek yedim. Pardon pardon. Lahmen. Et yedim. Ekmek yedim dediysem de ben et yedim. Hatta buraya ikisinin arasına Araplar bazen bel, aksine, bilakis manasındaki ifadeyi kullanıyorlar arkadaşlarım. Üstün körü söyledim, bildiğinizi varsayarak sıfırdan anlatmadım arkadaşlarım size. Bedel, e, mubdel minhu birbirine uyar. Şimdi ben size diyorum ki bedel minhu, ihtar el mubdel minhu, mubdel minhu burası, burası nedir? E, safhateyni, burası da arkadaşlarım bedelin kendisidir. Bu bedeldir. Burası mübdel minhu, mübdel minhu. Karatu arkadaşlarım bakın mantıkla gidiyoruz. Karatu burada bir kere özne gelmiş, yani tu, yani ben. Artık buraya özne merfu bir şey getirmiyorum. Karatu okudum. Buraya öncelikle tu, burada sahife tu şey demek, gazete demek yazmıyorum. Neden hocam? Gazete olduğu için bir sıkıntısı mı var?
Bir sorun mu var? Tabii ki sorun var. Tu var burada arkadaşlarım. Tu olduğu için gitti. Es-sahifeti. Arkadaşlarım burada bir harfi cer var mı? Buraya yazacağım kelime önünde bir harfi cer var mı? Yok hocam. E peki burada izafet var da burada muzaf var. Biz de muzafın ileyhi mi arıyoruz? Yok hocam. O zaman yine kesra da almaz. Kesra da almaz. Burası da kesra. Buna ait almaz. El kitabe. Bakın burası işte şeyi alır. Siz söyleyin ismini. E, nasb halindeki, mansup halindeki bir kelimeyi alır. Hatta mana olarak da arkadaşlarım kitap uygundur. El kitabe güzel. Es sahifete o da güzel. Gazete, gazeteden iki sayfa okudum diyor burada. El kitabe, kitaptan iki sayfa okudum. İkisi de çok güzel olur. Ama ben devam ediyorum. Buraya el kitabe yazayım. Bakalım ne olacak? Bir yerde toslayacak mıyız? Göreceğiz. El kitabe safhateyni minha, aha he, buradaki arkadaşlarım mübdel minhu'ya dönecek. He, e, hocam müennes bir şey olması lazım. Ondan, yani o şeyden, o kitaptan. Kitabın müennes olmadığını biliyoruz hocam. O zaman kitap da gitti. Hocam sahife, yani gazete o müennes mi? Evet müennes. O zaman şıkkımız odur. Biraz eledik. Böyle devam ettik. Şunlar da bizi takip etmese. Heh, sildim. İhtarul i'râbe sahiha diyor ki doğru irabı seç. Ne için? Li için me o şeye tahtehu altında olan hattun. Altında hat olan, çizgi olan e, o şeye fil cümle taliye. Gelen cümledeki e, altında çizgi olan, çiz, altı çizili olan o şeye uygun doğru irabı seç diyor. El vuzerâ'u bakanlar yestakbilûne karşılıyorlar. Reisel Cumhuriye, Cumhuriyet Başkanını, yani Cumhurbaşkanını karşılıyorlarmış. Burada altı çizili, hepsi altı çizili oldu ama biz şunlara bakacağız. Yestakbilûne arkadaşlarım. Burada vav var. Vav'dan sonra nun var. Nun'un sabitliğini söyleyeceğiz arkadaşlarım burada. Arkadaşlarım ikilerde veya şu vav gelenlerde biliyorsunuz e, subutun nun diyoruz. Mesela yestakbilani ya da yestakbilune, bunlarda subutun nun diyoruz İrab'da. Fiilun mudariyun, mudari fiil, merfuun, evet merfudur arkadaşlarım. Bi subutin nun diyoruz. Burada arkadaşlarım özne konumunda. Ha daha böyle genele gitsek, böyle daha dış çembere çıksak. El vuzara'u burada arkadaşlarım isimle başlamış. İsim cümlesidir bu. Yestakbilune onun haberidir. Böyle bir soru gelmesini bekliyordum. Ee, bi subutin nun, nunun sabitliğinden, nunun oraya tesis edilmesinden ona binaen merfudur diyoruz. Fiil, fiilimiz de zaten mudari fiil, muzari fiil. otuz yedinci soru. İhtara fiilel münasib lil ferâgi fil cümleti taliye. Gelen cümledeki boşluğu arkadaşlarım uygun fiili bulalım. El avasifu, avasif kulle şeyin, her şeyi, biraz tercüme de edelim arada. Her şeyi avasif bir şey yapmış. Avasifin tekili asifedir. Hocam asife nedir artık söyleseniz mi? Söyleyeyim. Asife, asife fırtına demek, kasırga demek. Asifetun.
Asifetun. Arkadaşlarım avasif. Şimdi burada bu özne olarak gelmiş. Bitti mesela. Ben şimdi şıklara bakıyorum arkadaşlarım. Burada avasifu basbayağı öznemizdir. Yani kasırgalar her şeye bir şey yapmış. O yüzden öncelikle avasifu. Avasifun özelliği ne? Hocam gayri akil çoğul. O zaman müfret müennes olacak fiilimiz, çok güzel. Müfret müennes olacak. Evet. Müfret müennes olacak. Bakalım. Gala'tu, inqala'at, akla'a, iktala'at, iktala'a. Bunların hepsi mazi fiil olduğu için arkadaşlarım sonunda müenneslik t'si hiye faalet, o yaptı. On, o yoksa arkadaşlarım eliyorum. Gala'tu, ya ben burada ben niye yapıyorum? Benle rüzgar beraber bir iş mi yapıyoruz? Yani burada öznemiz sadece rüzgardır. İki tane aynı anda özne olmuyor burada. İnkalaat bu olabilir arkadaşlarım. Akla'a erkek için kullanmış. İktala'a erkek için kullanmış. İktalaat ha işte bu da olabilir. Şimdi inkala'a arkadaşlarım infial babında kendi içinde olma vardır. Yani inkalaat sürüklendi. Şimdi diyelim inkalaat sürüklendi. El avasifu kasırgalar. Kulle şeyin her şey, her şeye sürüklendi. Her şeyle sürüklendi kasırgalar. Saçma olur değil mi? Burada inkalaat o yazsak avasifi silmemiz lazım. Çünkü kendi içinde oluyor. Yani kulle şey her şey yuvarlandı, sürüklendi, böyle alınıp götürüldü. Bu olmayacak o yüzden mantığa aykırı. İktalaat, ha, iktalaat sürükledi demek. İktala, iktalaatil avasifu rüzgarlar sürükledi. Kulle şeyin her şeyi alıp götürdü, sürükledi. otuz yedinci sorumuzun cevabı da B oluyor dedik ve otuz sekizinci soruya geçebiliriz sevgili arkadaşlarım. İmlel feraga bil fiilil munasib. Uygun fiille diyor boşluğu doldur. Fil cümleti. Teliye gelen cümlede bakalım. El hakka velev ala nefsik. Güzel. Bu söz çok güzel bir söz. Fiille tamamlayacağız arkadaşlarım. Öncelikle şurada nefsike veya nefsikiyi gördük. Tamam mı? Evet hocam. Biz zamir eşleştirmesi yapacağız. Nefsike veya nefsiki dedik. Şimdi sen olacak ente. Şimdi yazalım. Kul ente, kale huve. Bunu hemen ben yazıyorum da siz arkadaşlarım hemen çizeceksiniz. Yakulu yine huve o diyor. Kale o dedi. Yakulu o diyor. Takuline sen bayan söylüyorsun yani enti. E, takulne entunne. Entunne. Şimdi arkadaşlarım entunneyi ben çizdim. E, enti'yi aldım. <coughs> Huve'yi çizdim. Huve çizdim. Ente de kalıyor. Enti de kalıyor. Şimdi arkadaşlarım Kul de olur, tekuline de olur. Niye diyeceksiniz? Burada diyor ki el hakka, hakkı söyle kul olur. Hakkı söyle. Velev eğer ki velev ale nefsik. Senin aleyhinde olsa bile sen yine de doğruyu söyle. Ama burada takuline de olabilir. Bence takuline de olabilir. Çünkü nedir? Takulinel hakka. Burada nefsi, kemi, kim bunu belirlemediği için ben takulineyi de, enti'yi de, ente'yi de seçebilirim. Takuline söylersin el hakka hakkı velev ale nefsik. Senin nefsinin aleyhinde de olsa, senin kendinin aleyhinde de olsa sen hakkı söylersin veya söylüyorsun. Bu da olabilir. Bence gramer bakımından B de olabilir. Ee, bu soruyu iki şıklı kabul edip hatalı deriz. Ama en yakını tabii kul diye seçeriz. Kul. Sen söyle, hakkı söyle. Tamam arkadaşlarım. otuz dokuzuncu soru. Ma i'rab el kelime elleti tahtaha hat. Altında çizgi olan kelimenin irabı nedir? Entum e, tefrahune, siz sevinirsiniz. Li edeil hac. Haccı yerine getirme, eda etmeden dolayı onun için siz ne yaparsınız? Sevinirsiniz. Arkadaşlarım tefrahune burada yine vavnunu gördünüz. Nun burada nedir? Subutun nun diyeceğiz. Bi subutin nun. Fi'l mudari merfu'un bi subutin nun. Burada merfudur zaten arkadaşlarım. Haber olduğu için diyebiliriz. Geçtim. Evet, otuz dokuzu yaptık. kırkıncı sorudayız. İhteril i'rabe sahih lima tahtehu hattun fil cümleti taliye. Evet. Seçelim arkadaşlarım doğru irabı. Ra'aytu gördüm el muallimati. Mükemmel bir soruymuş bu arkadaşlarım. Bu soru sorulsa yeridir. Yani eski bilgilerinize dayanarak yaparsanız yaparsınız da biraz ayrıntı istiyor. Fil medrese, okulda öğretmenleri, bayan öğretmenleri gördüm. Arkadaşlarım diyeceksiniz ki hocam bu niye ti aldı? Başında ale, ile, bi hiçbir harfi cer yok. Hocam izafet de yok. Önde onu e, muzafın ile yapacak bir muzafı da yok. Güzel. Arkadaşlarım el muallimate olmadığı için, ağzı ağır geldiği için, Araplar öyle kullanamadığı için biz ne diyeceğiz? El muallimati, yani biz bunu mansup kabul edeceğiz. Rayeti gördüm. E, tu burada öznedir. El muallimati burada nesnedir. Mef'ulun bihtir. El muallimati diyorum çünkü fethayı alamıyor. Biz ne diyeceğiz? Niyabeten anil fetha diyeceğiz. Yani el muallimati mef'ulun bih mansubun ve alametu nasbihi el kesra niyabeten vekilliğinde anil fetha. Fetha'nın vekilliğinde kesradır. Yani fetha alması lazım biliyoruz ama onun yerine vekil olarak onun yerine oraya oturan kesradır diyoruz. Bakalım mef'ulun bih doğru, mef'ulun bih doğru. Hepsi mef'ul. Bu faili çizelim D'yi.
Şimdi mef'ulun bih mansubun doğru bir damme, dammenin kendisi zaten hiç yok. Mef'ulun bih mansubun bil fetha değil aslında. Bil kesra niyabeten anil fetha diyecekti. Ee, bil fetha ile olması lazımdı diyebiliriz B'ye ama yine şıkkımız bu değil. Olması gereken bil fethaydı. Mef'ulun bih mansubun bit ta'i yok arkadaşlarım. T ile değil harekeyle oluyor. Son şıkkımıza bakalım. Mef'ulun bih mansubun bil kesra niyabeten yazabiliriz. Bu, bu da çıkabilir arkadaşlar. Bu tam olanıdır. Anil kesra niyabeten anil kesra. Tamam. Son sorumuz mu bu? kırk bir. Evet, son soruymuş. Arip <coughs> irabını yap. Ma tahtehu hat. Altında çizgi olanın irabını yap. Câetil muallimat. Öğretmenler gelmiş, bayan öğretmenler. Maşiyetin. Nasıl? Yürüyerek, yürür vaziyette. Arkadaşlarım bu maşiyetin bir öncekinin sıfatı olamaz değil mi? Yürüyen bayanlar geldi. Olmaz. Çünkü burada el takısı var. Burada yok. İşte burada tu olmuş. Burada merfudur. Bu tin. E, harfi cer almamasına rağmen burada mansup konumdadır. E, yukarıda da gördük. E, fethayı alamıyor. Onun yerine vekil olarak kesrayı alıyor. Meşiyetin arkadaşlarım yürür halde dediğimiz için yürür halde hal diyeceğiz burada. Hal <coughs> hal iki tane şıkkımız var. Diğerlerinin hepsini çizelim. Fail olamaz. Zaten fail muallimattır. Fail olamaz. Sıfa olamaz. Sıfa olarak ben düşündüm ama uymuyor. Yani dört yönden uyması lazım. İrab yönünden, işte marife nekra, cinsiyet yönünden, sayı yönünden bunlar konusunda uymadıkları var. Sıfat da olmaz. Mef'ulun bih de olamaz arkadaşlarım. Burada C geldi. Ve zaten fiilimiz müteaddi değil. Yani geçişli bir fiil değil ki bir yerden bir yere geçsin. Mesela şöyle olsa e, darabedil muallimat, yani öğretmenler dövdü. Ha, buradan kimi dövdü merak ederiz. Meşiyeti mef'ulun bih sayabilirdik belki. Bu yüzden mef'ulun bih de değil. Hal doğru, hal doğru. Mansubun mansuptur doğru. Bil kesra kesrayla. Hal mansubun doğru bil fetha değil. Bakın bil fetha değil. Kesrayla niyabeten anil fetha diyebilirdik. Doğru şıkkımız B şıkkı. Burada da burayı bitirmiş olduk arkadaşlarım. Bir sonraki videoda derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.